Merhaba, ben Erdem Endoğru. T Y T'de yedi yüz on dokuzuncu, A Y T sayısalda altı yüz elli dokuzuncu oldum. Pratik ders tekrarları benim işte metroda, yolda, okula giderken uzun vakit geçiyor. O, o aralıklarda kullanmam için iyi bir alternatif oldu. Sonuçta yine Y K S öğrencisi olarak bu süreçte vaktimizi değerlendirmek önemli. O yüzden Pakodemy bana orada çok yardımcı oldu. Kazanım videolarını hemen telefonu açıp anında girip izliyordum. Sonra anında video bittikten sonra testimi de çözüyordum. Bu, bu şekilde konuyu hemen tekrar etmiş oluyordum. Eksik konularımı ya da tekrar etmek istediğim konularımı Pakodemy ile bu şekilde tamamlıyordum. Örneğin T Y T Biyoloji'de canlıların ortak özellikleri diye bir konu var. Yani gerçekten çok tekrar etmemiz gereken bir konu. Bunu Pakodemy'de her unuttuğumda, tekrar etmem gerektiğinde videoları açıp tekrar izleyip, zaten videolar uzun sürmüyor o kadar. Hemen testinde yeni sorular geliyor bir sürü, yayın olduğu için üç D var falan. Onlardan çözüyordum. Bu şekilde hep diri tutuyordum benim bilgilerimi. Yardımcı oluyordu bu konuda bana. Konu tekrarlarını ve konu testlerini bitirdikten sonra check-up testler var. Sarmal test gibi düşünebilirsiniz. Bütün konulardan toplanarak sorular seçiliyor. T Y T Sosyal'de mesela çok uzun sürüyor çalışmak çünkü bir sürü konu var. Biz sayısal öğrencileri için bu kadar süreyi harcamak çok verimli gelmiyor bana. Check-up testler sayesinde hepsini bir tekrar etmiş oluyorum. Bu bana çok iyi geldi. Bir de konu testlerini çözüyordum. Onlarda da T Y T geometride üçgenler, açıkenar bağıntıları tarzı konular, on soruluk testler. İsterseniz direkt soruyu çözdüğünüz gibi cevabı görebiliyorsunuz. İsterseniz deneme şeklinde on soru bitince cevapları görebiliyorsunuz. Bence bu kullanıcıların seçimi açısından güzel bir çeşitlilik. Çünkü öğrenciler telefonundan, tabletinden de bir deneme çözme tarzı bir konu testi hemen atmak isteyebilir. Bu yüzden bu özelliğin ben güzel olduğunu düşünüyorum. Ben test bitince soruların cevaplarını görmeyi tercih ediyordum. Çünkü bence daha heyecanlı oluyordu ve yani sorular hemen bitsin. De- denemede de öyle oluyor. Hemen cevabını göremiyoruz. Sorular bitince diğerine geçeyim. Arada bir kayıp yaşamayayım, dikkat kaybı, o tarz. Pakodemy'de fiziksel test kitaplarının aksine çok fazla yayın evi olduğu için e, test kitabı almadan da bir sürü farklı soru tipini görebiliyorsunuz. Bu öğrenciler açısından bence çok iyi bir artı çünkü yani biz öğrenciyiz ve maddi açıdan Pakodemy bu, bu, burada çok öne geçiyor. Bir öğrencinin neden farklı yayınları çözmeye ihtiyacı oluyor? Çünkü Ö S Y M çok farklı soru tiplerinde, sınavlarda çok farklı soru tiplerini kullanıyor. Bu sene de olduğu gibi gördük ve bu yüzden Pakodemy'nin yayın çeşitliliği bize çok yardımcı oluyor. on soruluk testte bile birçok yayın olduğu için çok farklı soru tipleri görüyoruz ve cidden bu benim için çok iyi bir avantajdı. Deneme kulübü kısmında Ö S Y M denemeleri var. Orada iki bin on sekizden beri olan bütün Y K S denemelerinin tamamını görebiliyoruz. Ve bu benim için çok iyi bir artıydı. Çünkü ben çıkmış sorulara çok dikkat ediyorum. Ö S Y M'nin ileride nasıl sorabileceğini bence o çıkmış sorular benim için belirledi. Ve onları telefondan girip anında tekrar bakabilmek çok iyi bir avantajdı benim için. Deneme kulübünde aynı okulumda olduğu gibi bir sürü farklı Çeşit yayın vardı ve e, bence deneme çözmek, soru çözmekten çok daha farklı konu testlerinden bahsediyorum. Çünkü bir süre sınırı var ve kendinizi Y K S sınavına hazırlarken o süre sınırı içinde hazırlamanız lazım. Yayıla yayıla çözdüğünüz sorular o kadar yararlı olmaz diye düşünüyorum. Hem heyecanlı oluyor hem böyle her seferinde arkadaşlarımla kendimi karşılaştırmak, işte daha iyi net yapmaya çalışıyorum. Bir deneme yani o beni motive ediyordu ya, çünkü denemeler bizi karşılaştırıyor. İşte ne bileyim yüz net.
Sen o yarış hissiyatını mı seviyorsun?
Aynen. Ben zaten yani üniversite sınavına çalışırken üniversite tabii ki hedef de arkadaşlarımla kapışmak da çok iyiydi yani benim için. Pakodemy'de bir de lig özelliği var. Bu çözdüğümüz konu testleri, sonra kazanım testleri, denemeler, bunların hepsi toplanıp ligde bizi öne çıkarıyor. Üste çıktıkça ben kapışmayı sevdiğim için, işte hırslı biri olduğum için ligde yukarı çıkmak benim amaçlarımdan biriydi. Bu sayede daha çok soru çözüyordum. Bu çok hoşuma gidiyordu. Yani okul zamanında okulda boş dersler oluyordu zaten. on ikinci sınıfız. Sayısal dersler dışında genelde salıyorlar bizi. Onlar da ders çalışıyordum. Arkadaşlarla işte yardımlaşa yardımlaşa test çözüyorduk, soru çözüyorduk. Eve gidince de bir iki üç saat dinleniyordum. Sonra tekrar çalışmama başlıyordum ya. Y K S sürecinde çalışma tempomu yüksek tutmaya çalıştım. Arkadaşlarım çağırsa da tatilden tatil gelince yaparız, işte Y K S'den sonra vakit ayırırız diyerek onları sonra erteleyebildim. Çünkü bu önceliklerimiz var bu Y K S sürecinde. Sınav bizim için önemli. Okulda da dershanede de ilerleyişimi görmek benim için çok iyiydi. Çünkü başladığımda şu an olduğum kadar iyi değildim. Arkadaşlarıma göre biraz daha gerideydim fakat onlara yetiştim ve onlarla kapışmak benim için çok keyifliydi. Y K S çalıştığım zamanlarda düştüğüm anlar oldu tabii ki. Düşük gelen denemeler falan. Onlar insanların motivasyonunu kırabiliyor bazen ama ben bunlardan çok iyi çıkmayı bildiğimi düşünüyorum. Çünkü çalışmaktan başka çaremiz yok. Düşük geldikten sonra ne yapacaksınız? Üzülecek vaktimiz yok sonuçta bizim. O yüzden çalışmaya devam ettim. Pakodemy'yi de bu sırada çok kullandım. Önümüzdeki senelerde Y K S'ye çalışacak arkadaşlara da başarılar dilerim. Hepinize iyi günler.